Ananko! O ne lan? Dışarı bakın oğlum, meteor yağmuru.
Dışarıdan mantıklı bir gözle baktığım zaman rahatlıkla söyleyebilirim ki bu herifler bizi siker. Oo. Siker siker çoğaltırlar. Yetmez liraya oturttururlar.
Şansınız olsa hangisini alırsınız?
Türk lirası.
Abi neden? Duyar mı kasıyor bu insanlar?
Çünkü üzerinde Atatürk var. Böyle gösterelim.
Paranın üzerinde Atatürk olsa ne yazar? İnsanlar zihninden kalbinden silmiş Atatürk'ü.
E
Why? Why? Oh no.
You got this. You got this, man. Let's go. You got this.
Sence erkekler kızlar yanlarında olmayınca ne konuşuyorlardır?
Kızları.
<laughs> Bence de. Kesin kızları konuşuyorlardır.
Güneş kendi etrafında dönmez ya. Döner mi?
Dünya kendi etrafında döner. Güneş dünyanın etrafında.
Ya güneş kendi etrafında döner.
Güneş hem kendi etrafında hem dünya etrafında döner.
Güneş.
Siz çalışmaya devam mı? <laughs> Ben de çalışıyorum. <laughs> Bye bye.
Hold on, something's coming, something's coming out of here. Look, there's a bird, dude. It knows what's good. I'm telling you, I just heard it inside.
Ya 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 yakışıklı mıyım?
Yeah, yeah.
Amca senin bitcoin'in var mı?
Bitcoin? He. Bitcoin vardı. Biz e, ilaç vurdu gidiyordu. Evet. Evet, coin vardı. Evet, ilaç, bitcoin vardı. Ben, ben, kendim, ben kendime koyunculuk yaptım. Evet. Ulan koyuncu, koyun değil ha.
Satchel out. Surprise. Here comes the party.
Last player standing.
Herkes çirkin diyorsa demek ki çirkin bir kız Dilara.
Yok ya, bana çirkin gelmiyor ya.
Sana çirkin gelmiyor.
Nasıl vurayım ben şimdi buna? Çiçek aldı eline.
Selçuk Şahin'le birlikteyiz. Eğer Caner, Caner göz gidiyordu az daha.
Adamın gözünü çıkarır.
Hala arıyor beni, Allah, hala arıyor. Meryem arıyor beni. Aramasın söyle kendisine. Aramasın. Kim bu Meryem? Meryem aramasın. Kim bu Meryem?
Hadi ben kaçıyorum.
Hadi görüşürüz abi.
Hadi kaçıyorum.
Görüşürüz abi.
Kaçtım.
Bir siktir git abi, tamam.
Arkadaşlar bilin bakalım ne oldu? Ne eksik burada? <laughs> Amına kodum.
Baba yorgun. Baba üzgün. Baba yine yalnız.
Baba anamızı.
They ask about my spray control in Valorant.
Sometimes maybe good, sometimes maybe shit.
Queen Blizzard. Who knows? Ooh. Ooh.
Kapat kapat.
Tam burası.
Abo!
Ну ничего страшного. Ау, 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 ау.
Sen şişko değilsin, sadece kabarık tüylüsün. Sen şişko değilsin, sadece kabarık tüylüsün.
Abonelik için teşekkürler.
Sonra hackerlığın birinci kuralı abi. Hacker grubu hakkında konuşmamak değil. Mekanik klavye değil abi. Güzel güzel. İnsafsız olmak. Eyvallah. Gizlilik. <laughs> Klavyen olması. Eyvallah. Hacker olduğunu söyleme. Tamam. Hacker olmanın birinci kuralı. Hazır mısınız? Geliyor. Abi hacker olmanın birinci kuralı bir kız arkadaş edinmek ve terk edilmek. Veya aldatılmak.